Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere klavyede yılların biriktirdiği toz, kir nasıl temizlenir ve klavyemize sıvı döküldüğünde neler yapmamız gerektiğini göstereceğim. Toz olarak bir miktar toprağım var. Diğer bardakta sıvı olarak biraz sabun ve bir miktar da suyum var. Şimdi uygulamalı olarak klavyemizi kirletelim. Yılların tozunu temsilen bu tozları klavyeme döküyorum. İyice aralarına geçmesini sağlayalım. Evet, tuşların aralarına girdi. Şöyle görebilirsiniz. Gayet güzel kirlendi. Şimdi üstüne temizlerken de kullanacağımız sıvı sabunu döküyorum. Sıvı sabunda heyecan yapmamıza gerek yok. Zaten yavaş yavaş ilerleyen bir madde. Bir de bu tip klavyelerde genelde tahliye kanalları oluyor. Yani devreye hiçbir zarar vermeden sıvıyı aşağıdan tahliye ediyor klavye. Şimdi suda zaten bunu göreceğiniz. Evet, suyumuzu dökelim. Oh, tamam. Tabii suyu döktükten sonra acil bir şekilde klavyemizi fişini çekiyoruz. Gördüğünüz gibi su hemen tahliye olmaya başladı. Tabii bu suyu da engelleyelim. Tamam. Artık yapmanız gereken tek şey klavyemizi ters çevirip bütün vidalarını sökmek. Vidaları sökerken bir mıknatıs kullanırsanız vidaları kaybetmezsiniz. Daha sonra toplarken bir sorun yaşamazsınız. Evet, sökelim. Vidalarımızı hızlıca söktükten sonra klavyemizin kenarından bir bıçak yardımıyla içerisini açıyoruz. Evet, şimdi klavyemin tuşları entegre üzerinden çıktı. Gördüğünüz gibi içerisine hiçbir şekilde sıvı almamış. Tabii bütün klavyeler bunu yapmayabilir. O yüzden fişini çekme konusunda hızlı olmanızda fayda var. Kirlerin rahat bir şekilde aşağıdan çıkmasını sağlamak için boşluk tuşunu çıkarmayı tercih ediyorum ben. Şöyle herhangi bir cımbızla çıkartabilirsiniz ya da tuşun altından ittirebilirsiniz. Böylece yukarıdan verdiğimiz suyla kirler rahat bir şekilde o boşluktan dışarı çıkacaktır.
Bu aşamada klavyemi lavaboya yerleştirdim ve çeşmeyi açtığımda tozun çok hızlı bir şekilde tahliye olduğunu göreceksiniz. Tabi yılların biriktirdiği kirler bu kadar hızlı bir şekilde çıkmayacağı için bir fırçayla onları yerlerinden ayırıyoruz. Burada istediğiniz kadar sabun kullanabilirsiniz. Güzelce yıkadıktan sonra boşluk tuşumuzu da yerine yerleştirelim. Daha sonra klavyemizi kurutma aşamasına geçebiliriz. Evet, boşluk tuşumu oturttum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Tuşların altındaki silikonu da yıkayabilirsiniz, tozlandıysa eğer. Klavyemi kurutmak için balkona yerleştirdim. Aceleniz yoksa bu şekilde 1-2 saate kadar kuruyabiliyor zaten. Ama aceleniz varsa fön makinesi yardımıyla da kurutabilirsiniz. Tabi sıcak hava kullanmamanız iyi olur. Klavyenin tuşları kalkabilir ya da yamulabilirler. Klavyem artık kurudu ve ilk günkü kadar temiz. Tuşları görüyorsunuz, ışıl ışıl. İçinde de herhangi bir şekilde su kalmadı. Buna eminim. Şimdi içindeki silikonu yerine yerleştirelim. Zaten bunu yerleştirirken heyecan yapmanıza gerek yok. Yanlış yerleştirme gibi bir ihtimaliniz yok. Çünkü bütün her yerine nereye tam olarak oturması gerektiğine dair girinti çıkıntılar var. Bunları güzelce yerine oturtuyoruz. Burada kızım da bana yardımcı oluyor. Evet, silikonu güzelce oturttuktan sonra tuş takımını yerine yerleştiriyoruz. Bastırdığınızda bir tık sesi duyacaksınız. Evet, güzelce yerleştirdikten sonra artık vidalama işlemini yapıp klavyenizi temiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Klavyemin montajı bitti. Şimdi tuşlarda herhangi bir sıkıntı da görünmüyor. Şimdi klavyemizi bilgisayara takıp test edebiliriz. Evet, ışıklar yandı. Herhangi bir sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.